Dükkan dostları merhaba. Bugün bir pilav yapacağım. Sarımsaklı pilav. Aslında bunu farklı yapıyordum. Ee, sevgili Ömür Akkor'un Instagram sayfasında salma tekniğiyle yapılan bir sarımsaklı pilav gördüm. Şifa niyetine yapmış. Ben de aynı niyetle bugün kendisinin yazdığı tarifi yapmaya çalışacağım. İnşallah becerebilirim. Hadi başlayalım. Olan malzemeyi saymaya çalışacağım size. Bir bardaktan yapacağım ben. Ee, Ömür Hocam iki bardak pirinçten tarif vermiş. on beş yirmi diş sarımsak, bir dolu kaşık tereyağı, bir kaşık, şey pardon iki kaşık sirke kullanacağım. Ondan sonra tuz, şeker ve başka ne? Tavuk suyu kullanacağım. Bir buçuk bardak. O kadar. Şahane bir bakır tencere. Ee, pilavın en güzel yapıldığı tencere. Haydi bakalım verelim startı. Sarımsaklı pirinç pilavımızı yapmaya başlayalım. Tencerem gördüğünüz gibi mevcut. Benim daha önceden hazırladığım bir tavuk suyum var. Şimdi onun kaynamasını bekleyeceğim. Tereyağımı tavaya aldım. Onu da makul düzeyde yakacağım. Ömür Usta'nın tarif ettiği kadar. Tavuk suyum kaynadı. Bunu ve şekerini ilave ediyorum. Tereyağının sesi geliyor değil mi? Tuzumu ekliyorum. Usta kaya tuzu demiş. Şeker ne kadar ekleneceğini bir şey söylememiş Ömür Usta. Makul seviyede iki tutam şekerimi ekliyorum. Tereyağım cazırdamaya devam ediyor. Şimdi sarımsaklarımı ilave edeyim. Bu salma tekniğiyle yapılan bir pilavmış. Ömür Akkor'un tarifinden yapıyorum. Onun sayfasından bakabilirsiniz. En altına onun sayfasını da ekleyeceğim. Bir bardaktan yaptığım için iki kaşık sirke ilave ediyorum. Her şey hazır. Sevgili Ömür Akkor demiş ki tereyağını yakın demiş. Üzere yakıyoruz. Şu kadar yakın, bu kadar yakın demeye gerek yok diye düşünüyorum. Yemek yapan insanların hani o kıvamı tutturabildiklerini düşünüyorum ben. Yani her şeyi de ustadan almamak lazım değil mi? Biraz da kendimiz de bir şeyler katacağız. Yağımızı tavuk suyumuzla birleştiriyoruz. Haydi bakalım. Cozurtuyu duydunuz değil mi? Evet. Harika oldu. Şimdi sıra pirince geldi sevgili arkadaşlar.
Kokuyu anlatamam.
E, hayatımda ilk kez bahsi geçen sevgili Ömür Hoca'nın söylediği salma tekniğiyle bir pirinç pilavı yapıyorum. Sarımsaklı pilavı da aslına bakarsanız e, Safiye Soyman'ın bir yemek e, programında yaptığı tarifle yapıyordum. Şöyle ki işte o orada göstermişti. Safiye Soyman ezilmiş sarımsağı pişirilmiş olan pilavın üzerine koyup dinlenme bölümünü öyle yapıyordu. Ben de öyle yapmıştım. O da çok güzel oluyor ama bu daha değişik, daha acayip bir şey. Bunu ilk kez deniyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere bakır tenceremizin kapağını yavaşça kapatıyorum ve pilavımı pişmeye bırakıyorum. Hadi Allah utandırmasın arkadaşlar.
Oo, kokuyu keşke yollayabilsem. Acayip güzel kokuyor ya. Bakalım ne alemde. Pilavımız pişmiş sevgili dostlar. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve demlenmeye bırakıyorum. Pilavımız demlendi. Şimdi pilavın dibine bakacağız. Sevgili Ömür Akkor diyor ki güzel bir pilavın dibinde bir yağ birikecek. Yani yağ kaşıkla aldığınız yere gelecek. Bakın bakalım geliyor mu? Sağlık. Yiyenlere afiyet olsun. Siz de yiyin lütfen. Şimdi servis zamanı. Haydi bakalım servisimizi yapalım şimdi. Kokusu gerçekten şahane. Sevgili Ömür Akkor'un tarifiyle sarımsaklı pilav yaptık. Şimdi bir çatal alıyorum.
Ben de alabilir miyim babacığım?
Acayip güzel olmuş. Nasıl olmuş Efe?
Cennette çalışsınlar.